Bir kız tüm insanlığa herkesin tam olarak ne zaman öleceğini belirten bir mesaj gönderdi. Bir çocuk doksan dokuz yaşına kadar yaşayacağını öğrenince ölümsüz olduğunu düşündü ve onuncu kattan atladı. Şaşırtıcı bir şekilde hayatta kaldı ancak yanlışlıkla tanımadığı birini öldürdü. Ardından yüksek bir köprüye çıktı ve cesurca atladı. Fakat aniden ortaya çıkan çimento dolu bir kamyonun üzerine düştü ve yine hayatta kaldı. Artık gerçekten ölümsüz olduğuna inanıyordu. Böylece bir uçağa bindi ve hiç tereddüt etmeden atladı. Neyse ki başka bir uçan uçağın üzerine indi ve kurtuldu. Bu arada bir sürücü mesajda sadece birkaç saniyen var yazısıyla karşılaştı. Hemen ardından büyük bir kamyonun altında kaldı. Başka bir yerde bir kadın banyoda sadece iki dakikası kaldığını fark etti. Ölümden kaçınmak için küvetin yanındaki saç kurutma makinesini dikkatlice fişten çekti, gazı ve diğer tehlikeli şeyleri kapattı. Ancak sonra bir konserve kutusu buldu. Kutuyu yerine koymaya çalışırken dolap üzerine devrildi. Felçli yaşlı bir adamın on iki yıl ömrü kalmıştı. Ancak genç hemşiresi sadece altmış gün içinde ölecekti. Hemşire yaşlı adama sarılıp ağlamaya başladı. Tüm bunlar Tanrı'nın kaza yaratma tutkusu nedeniyle yaptığı bir planın parçasıydı. Bazen bir uçak düşürüyor, bazen bir treni raydan çıkarıyordu. Ayrıca bazı çılgınca yasalar da yazmıştı. Örneğin ideal uyku süresi her zaman saatin on dakika fazlasıydı. Yere düşen ekmek dilimleri her zaman reçelli taraflarının üzerine düşerdi. Sıradaki diğer kuyruk her zaman daha hızlı ilerlerdi. İnsanlık için kaos yaratmaktan keyif alıyordu. Ancak bu durumu kızı hiç sevmiyordu. Bu yüzden Anna insanları babasının hakimiyetinden kurtarmaya karar verdi.